Taç Ligi öyle bir ligdir ki paraşütle ilk önce sen inersin. Adam öldürme uğruna gazın içinde yarım saat beklersin. İki kişi olmana rağmen squad takımı yok edersiniz. Takımınıza o kadar çok güveniyorsunuzdur ki herkese baskın atabilirsiniz. Bazen de o baskınları siz yersiniz. Arkadaşınızla farklı konumda olsanız bile bütün takımları yok etme kabiliyetine sahipsinizdir. Bazen de öyle bir pusarsınız ki adamlar kucağınıza düşer. Sonra 1v1 kaldığınızda efsane hareketler yapabilirsiniz.
Hangara biz daha mı önce iniyoruz?
Evet.
Şu an bize evet daha hızlı iniyoruz.
Hangardan silah bulup indirmedik mi? Hadi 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 hadi.
Ne bileyim.
Yola atladı hepsi. Hepsi yola atladı. Arabayı aldılar.
Arabayı aldılar.
Aldılar abi bak.
Arkadaşını vur. Bak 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 arkadaşı.
Arkamdan buggy geliyor.
Burada da adam var.
Kanka safe çok uzak bu arada.
Lan.
Kanka adam direkt dibimde. Umut. Hareket edemiyorum.
Geliyorum. Oo 200 metre hemen geliyorum.
Birini düşürdüm. La ben adamı düşürdüm.
Beni şunu al oğlum.
Adam gitti. Adam yok burada. Aa öldü, tamam adam öldü.
Öldü.
Adam öldü, tamam sal o zaman adam.
Gidelim mi?
Vallahi gitsek iyi olabilir.
Geliyor.
Kanka var mı boostunuz falan?
Bir tanecik bulabildim ben.
Hiçbir şey yok değil mi?
Sen bu speşten sargı
Tamam, hiçbir şey yoksa şurada kanka şuradaki küçük evlere falan gidin. Ben buralardan iki kişiye yeter, bir şeyler çıkar. PKDO'ya geçmeyin. PKDO'ya gitmeyin ama. Çuguvera'ya gidin. Çuguera.
Birimiz korusa birimiz adamın lootunu alsa.
Zaten büyük ihtimal oyun şuralarda bir yerde. Nerede ki? Şimdi
Bak şunun arkasında.
Enemies ahead!
İçerisi çok tehlikeli oğlum. Adam ya içerideyse diğer arkadaşı.
İçeride değil, içeride değil, dışarıda. Dışarıda.
Adam içeride.
Adam içeride.
Adam içeride oğlum. Camdan görüyor olmasın sizi. Kapıyı açıp vurmasın bir anda. Orta merdiven kapısına dikkat et Umut.
Of, işaret fişeği buldum.
Lan! Adam kazma çıktı.
Lan Umut ölüyor.
Lan düştü mü Umut?
Oğlum Umut atladı. Atladı. Adam rushlıyor. Lan Umut.
Lan.
Kanka atlamasan kaçmıştık biliyor musun?
Kanka öleceksin. Aynen aynen atlamasan kaçmıştınız.
Ne bileyim adaş ölecektim az kalmıştı.
Umut'un yanında adam.
Kanka önümdeki döküntü arabaların birinde.
Aynen aynen turuncu olan da teke.
Orada mı?
Aynen şu önündeki turuncu araba var ya teke onda.
Gördüm.
O şu an baktığın yerde. Umut bekle bekle gösterme. Teke geldi. Bomba atacak.
Bombayı sen.
Ben attım ben.
Aynen teke attı. Öldü. Kaçması lazım.
Öldü.
Helal.
Uy.
Şu taraftan yattım. Önümde adam var, iki kişi. Önümde iki kişi var. Bizi görmediler. Hiç ses etme. Hiç ses etme.
Aynen aynen.
Görmüş görmüş görmüş.
Gördü gördü. Gördü Umut'u gördü. Tüm mermisini bitirdi. Önündeki ağaçta teke biri.
Biliyorum.
3 kişiler teke.
Üç kişiler, üç kişiler. Aynen bok yediniz. Sağ sağ sağ. Öldü.
Kanka canım az.
Geldi sol sol.
Cam basıyorum.
Bir dead.
Çok iyi.
Helal teke. Helal teke.
Diğeri önümde.
Önünde.
Helal.
Helal. Öldü öldü öldü.
Koş.
Boyun niye kas? Solda adam var, solda adam var.
800 metre diyor.
Solda adam var. 3 3 dur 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 dur.
Lan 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 burada durulur mu lan?
Ananı. Headshot headshot headshot.
<laughs> Şafak operası.
<laughs>
Rushladı bir yakınımız.
Burada durulur mu oğlum?
Lan niye tepedeyiz işte.
Manyak mısınız?
Şurada cover alın.
Amına. Yanımdaki kim? Altımızda adam var. Altımızda adam var.
Evet. Ne altımız? Biri düştü.
Düştü bir. Hangar headshot yiyecek biri. Helal.
Düştü.
Basalım mı, bayılttınız mı?
İki baygın.
Sağ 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 biri sağ iki baygın biri sağdan rushlıyor.
Bana bakıyor.
Biri sağa açıldı. Hangarın arkası sağda.
Arkadaşını kaldıracak. Arkadaşını kaldıracak.
Hangarın arkasında sağda.
Lan mermi yok.
Arkadan da mı yiyorlar lan? Yo.
Hayır hayır.
Hangar içinde.
Raşla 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 raşla.
Bak.
İkisini düşürdüm raşla.
Araba nerede?
Araba arkada biraz.
Ulan arabayı niye orada bırak?
Tepedekiler bize bakmıyor.
Bana
Aa tepe.
Arkalayabilir.
sıkıyor.
Yukarıda yukarıda yukarıda.
Low. Çok sekiyor ya. Headshot yedi biri. Cam basıyor.
Teke de can basıyor.
Arkalanmadılar. Bir daha body yedi.
Direkt kayanın arkasında ya. Bir beat yedi.
Boş.
Gazdalar.
O başka bir yerden yedim.
Gösterme gösterme.
Sol.
Alan dışı, alan dışı kaldılar.
Yat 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 teke yat yere can bas. Çıkartmamamız lazım onları alanına. Vurmamız lazım yani.
Şuradalar. Ben de görmüyorum.
Aa.
Berkay hepsi sende, haberin olsun.
Beat yedi bir tanesi.
Görmüyorum.
Bir tane daha yedi.
Ah be. Aha alan geliyor. Düştü.
Ben alan dışı kalmam.
Kim düşürdü lan onu?
Bilmiyorum.
Arkalandılar galiba.
Adam. Aynen aynen adam başka bir yerden yedi solda.
Mermim kalmadı. Mermim kalmadı.
Fırsat varken yer değiştirelim. Fırsat varken yer değiştirelim.
Ne yapıyor lan onlar?
Allah kanka ben seni bırakıp gittim. Tepede 3 kişi var şu tepede.
Gördüm.
Aynen onlara düştü zaten onlar. Kanka bırakın onlar birbirini yesin ya. Mermim bitiyor teki. Oy.
Öldü.
Öldü.
İki mermim kaldı. 5 762 var mı? Çok uzaktasın ki senden.
119 tane var. Gel vereyim 50 tane. Ben başka göstermeyeceğim, haberin olsun.
Peki M4'e 6x falan taksana kanka.
Aynen.
6x'im yok.
Tekli mi 4
4 de yok. 2 var.
Adam sağda adam sağında.
sağdan yedim.
Ah be. Alan dışılar.
Bayıldı birisi.
Ölecekler alana ölecekler. O da öldü.
Beat yedi.
Sağda.
Headshot yedi.
Smoke içi, smoke içi.
Smoke ara smoke ara.
Düştü.
Helal.
GG kardeşim.
Aa.
Hasiktir.
Ölme sakın.
Adamlar binaya geliyor.
Ah.
Benim buradalar, benim
Dördünü de mi lan?
Evet dördünü de öldürdüm.
buradalar.
Kanka ben bir dörtlü grup temizledim abi.
Adam içeride kaldı. Canım çok az. Dikkatli ol.
Lan nereden duydun?
Ya.
Nasıl ya?
Peki Onur'a rushlayacaklar, vur.
Aynen vurman lazım.
Neredeler?
Sağımda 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 sağımda. Aha kapıdan çıkıyor. Çık. Çıkmadı. Çıkmadı kapıdan. Kapının önünde şu an.
Tam sessiz.
Ah be.
Pus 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 pus, ses verme.
Geldi girdi içeri.
Vur. Önünde.
Vurdum.
Çok iyisin. Cana bak.
<laughs>
Umut'u kaldır. Umut. Kanka hayır, bir el bombasına
3 kill.
yemin ederim bütün şeyimiz, iman defterimiz kapanır.
<laughs>
Nerede AK var burada? Aha. Tam çatıya düşsün ki. Aa adam.
Bir baygın.
Görüş yok.
Benim var. Bomba yedi ama bombaya gitti ya.
Oğlum çok iyi.
Öldü.
Sağ var, sağ var, sağ var.
Bu da baygın.
Sağ tarafa doğru var.
Ha öldü.
Bitti mi?
Öldüler.
Yok yok yok. Peki Utku, sen en sağdaki küçük adaya gitmedin mi?
Gittim. Gemiyi alıyorum. Bekle, ben gemiyle gideceğim. Aa bir de
Koskoca yeri tek mi lootlayacağım lan?
Oynayalım.
mermim bitti.
Buradan oynayalım.
Gördüm adamı.
Arkada adamlar var.
Tepede.
Biri de orada, diğeri de orada.
Bitti hepsi.
Solunda. Çok iyi be.
2, 3,
Eve giren de vardı.
Son bir, son bir, son bir. Şurası son bir.
Ev.
O da bayıldı. Kim kaldı amına koyayım geriye?
son 1. Son 1.
Var
Koş koş
Hepsi öldü.
var.
koş.
Tepe karşıda.
Aha.
4 kişi.
Dört kişiler, çok iyi. Yatanları alalım.
Lan!
Karşı tepedeler teke.
Kanka sen nasıl baydı bu?
Koşacağım ama yetişir miyim bilmiyorum. Lan bizim drop'a gelmiş bunlar. Oha! Aha adam var.
AFK mı o?
Hayır hayır, araba sürüyordu, geri geri geliyordu. Arkadaşı geldi. Baygın.
ES7.
Düştü arkadaşı. Araba arkasında.
Yok. Tam yola doğru çok <clears throat>
Ya bot var ya adam var kanka. Bize doğru geliyor şu anda.
görüşüm yok. Hala M4 götüm yok ya.
Benim de kompozitörüm yok. Uzatılmışım yok. Vallahi göte yaşıyoruz. Adam orada sabit.
Ben görmüyorum şu an.
Öldü.
Çok
Aşağımıza. Kanka arkadan adam geldi. Vurdum.
tam gör.
Baygın. Kanka arkadan tepeden de sıkıyor.
Arka tepe.
Kanka arkadan geldi. M249 sıkıyor. <laughs> Daha iyi. Adam var.
<laughs> Yapma. Nerede? Burada mı?
Evet evet evet. Kanka sağdan da yiyoruz.
Oğlum. Araba geliyor. Kanka kafa atıyor, kafa yiyor.
Yukarıdayım ben. Yukarı gel istiyorsan.
Tam onlar çatışıyor. Onlar çatışıyor şu an.
Benim düşürdüğüm öldü. Hepsi öldü. Hepsi öldü orada kalır. Kafa yediler.
Kafa yediler. Şimdi o kafayı biz yiyeceğiz. Haberin olsun. Oradalar hepsi.
Kanka dikkatli oyna.
Oy. Kanka o kafayı biz yiyeceğiz. Haberin olsun.
Yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık, yukarı çık.
Bak yiyoruz.
Gel yukarı. Gel yukarı, yukarı gel.
Hiçbir şekilde kurtulamayız bundan. Kurtulamayız. İmkanı yok.
Lan nereden vuruyor beni?
Arkandan. Yok kanka. Tahmin ettim bu kafayı yiyeceğiz ve öleceğiz. Alt katta öldüm zaten.
Kanka yaşayabildiğim kadar yaşamaya çalışıyorum şu an. Lan nereye gelmiş bu? Bak yaptılar lan, durdular.
Nerede? Ha ha ha. Ah. Ah. Direkt öldü lan.
Arkadaşı öldü. Bu da AFK'di büyük ihtimal, direkt öldü. Geliyor buraya doğru. Bombalıyor oğlum her yeri bu.
Çıktım. Evet bombalıyor kanka.
Lan tam ona attı. O abi tam bomba içime attı ya.
At. Kim at? Hayır hayır hiç pikleme. Hiç pikleme. Alanda kalacak o.
Lan nereden vuruyor?
Hiç sakın. Alanda kaldı. Pikleme, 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 pikleme sakın. Pikleme. Çok güzel timing. Nerede oğlum bu?
Ben göremiyorum. Önümüzdeler. Şu sarı kutuyu al, sarı kutuyu al.
Gördüm kanka çok yakın biri. Düştü bir.
3'te 2. Şurada.
Kanka kaçıyor kaçıyor. 50 50 50. Oy spreye bak.
Vurdum 2 hit. Öldü.
Sola doğru açılıyor biri. Çok iyisin.
Düştü. Seni kaldıracağım, sana oynayacağım.
Kaçabilirsin şu an.
Sağa doğru açılıyor. Hiç korkma. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Yaşa be.
Birincilik.
Yapacak bir şey yok oğlum.
Sağdan yiyoruz. Gördüm adamları.
Arka.
Headshot yedi.
Lan çatı.
Helal Utku.
Düşme. Çok iyi.
Burada adam görüyorum. Gittiler. Düştü.
Çok iyi.